Yo, alıyor şu anda.
Alır alır. Buyurun.
Ben öncelikle sizlere buraya ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum bölgemiz adına. Ben Uluslararası Asil Ermeni İddialarıyla Mücadele Derneği'nin Genel Başkanı Göksel Gülbey. Bugün burada bulunduğumuz anıt 1915 yılında Ermeni çetelerinin, gruplarının burada taş üstünde taş koymadığı, Van'da 1900 yıllarda Rus ordusuyla birlikte gelen Andrenik'in emrinde olan gönüllü 15 bin Ermeninin daha sonra Rusya'ya giden Rus birliklerinden sonra burada kalan gönüllü grubun buradaki halkı 2500 tane Müslüman halkımızı katlettiğini, onların adına dikilen anıt bu. Ve buradaki yaptıkları katliam da köylerle alakalı. Biraz önce de buradan hareket edecek asıl geliş sebebimiz zaten Akdamar Adası'ndaki bu 50 tane Müslüman kadının kendi iffetlerini korumak için sandallardan gölün içine atarak intihar edip iffetlerini koruduklarını dile getireceğiz. Aslında o adanın ismi Tecavüz Adası ve yıllarca Ermeniler sandallarla, teknelerle buradaki Müslüman kadınları alıp o adaya götürüp orada tecavüzler yapmışlar ve bu bilen Müslüman kadınlar da oraya gitmemek için kendilerini gölün sularına bırakarak intihar etmişler. Ve burada şu anda ayinler 2013 yılından beri ayin yapılıyor o adada. Ve biz bunu protesto ettik, dile de getirdik. O adadaki kilise bile Hristiyan Türklere ait, Peçenek Türklerine, Kıpçak Türklerine ait. Ve bu bölgede yaşayan Kıpçak Türklerinin Hristiyan Türkler buradan göçtükten sonra bölgede kalan Hristiyan kitle olan Ermeniler bu kiliseleri kullandılar. Ama kullandıkları zaman da şimdi sahipleniyorlar. Diyorlar ki bura bizim. Aslında biz Ermenileri bu bölgede işte 1071'de Bizanslardan teslim aldık. Yani Ermenilerin burada aslında ne yurtları vardı ne de devletleri vardı. Bizans'ın içerisinde yaşayan ve Bizans'ın içerisinde ikinci sınıf vatandaş olan Ermeniler 1071'de Alparslan'ın bu bölgeye gelişiyle daha sonra Bizansların elinden bırakıp Türklerin yanına geldiler ve 1071'den beri birlikte yaşıyoruz. Ben bir açıklamada da bulundum. Ermeniler bizim 1071'deki en büyük hatamız. Kendi içimize almakla hata ettik. Çünkü hatasını da şimdi 100 yıl sonra çekiyoruz. Ve Ermeniler şu anda bu kiliselere sahip çıkıyorlar, adalara sahip çıkıyorlar ve bu katliamları yaptıklarını da inkar ediyorlar. Biz haklı olduğumuz davada haksız duruma düşmüş durumdayız. Ve burada da hükümetlerimizin, efendim gelen yönetimlerin duruşlarının sırf dışarıya, Avrupa'ya, birilerine hoş gelsin diye durmadan tavır içinden tavıra girmelerde bizi bu konuda haklılığımızı ortadan yok etmeye çalışıyor. Yani haklı olduğumuz bir konuda buradaki duruşumuzun net olmayışından dolayı şu anda sıkıntı içerisindeyiz ve kendimizi anlatamıyoruz. Dışarıdaki Ermeni diasporasının yaptığı kirli politikalar, işte yakın zamanda Amerika'da, ABD'de geçen tasarıdan diyor ki katliamı biz yaptık. Gelsin baksın anıtlara.
2500 burada. Toplamda 1 milyon insan katledildi. Ama mesela burada bizim tarihe baktığımızda Ermeniler diyor ki 1,5 milyon Ermeni katledildi sözde. Ama en büyük veren sayıyı Osmanlı döneminde İngilizler. İngilizler Osmanlı içerisinde yaşayan Ermeni nüfusunun 1 milyon 200 bin olduğunu. Ama 1,5 milyon nereden geldi bilmiyoruz. Yani 1,5 milyon 500 500'er 500'er eğer toprağa verirsek 3 mezar yapar. 100'er 100'er verirsek 1500 toplu mezar yapar. Ama bir tane toplu mezar daha bulunamadı. Yani biz diyelim yamyamız, bunların etini yedik, peki kemiklerini ne yaptık? Yani onun için bu dünyaya buradan haykırıyoruz tekrar arkadaşlarımızla birlikte biz bu konuda haklıyız. Eğer inanmayan varsa, bu konuda bizi yalancılıkla suçluyorlarsa buyurup gelsinler buradaki anıtlara ve mezarlara baksınlar. Ayrıca de 1915'te bir milletin iki suratı olmaz. 1915'te Çanakkale'de biz bizi öldürmeye gelen anzaklara sahip çıktık, balıklara yem etmedik, onları yettik, mezar yaptık. Şimdi gelip orada anma törenleri yapıyorlar. Onların anne babaları mektup yazdı. Siz büyük milletsiniz, çocuklarımıza sahip çıktınız dediler. Ama şimdi 1915'te Ermeniler diyor bizi katlettiniz. Ya bunların ataları yalan konuşuyor ya bunlar yalan konuşuyor. Yani birisi yalan konuşuyor burada.
Onların yalan konuştuğunu bütün dünya biliyor ama.
Yani bir milletin iki yüzü olmaz. Yani bizi öldürmeye gelene sahip çıkıyoruz. İçimizde kardeş gibi yaşadığımız, bin yıllarca sahip olduğumuz bir milleti niye öldürelim biz? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayaklar.